O tarafa gitmedik ha.
Tamam geliyor.
Gel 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 gel.
Tamam.
O tarafta o tarafa gitmedik şuraya doğru.
Tamam o zaman öyle gidelim. Onu
Benim sesim nasıl?
İyi, senin sesini ayarladım ben. Ya sesten kıstım da.
İyi.
Yapacak bir şey.
Ben diğer her şeyin sesini kısıp senin sesini açtım. Evet.
Tamam bir uzaklaşalım bakalım, o özellik varsa güzel olur bak.
Ananı sikeyim. Ses geliyor. Gitti. Ne yapıyorsun? <laughs> Ay, şey mi? <laughs> Öldü hemen ya. Öldüm mü la? Dengede kalmak için Q ve E tuşlarını kullan. Ben burayı tek de geçemem ya. Bu kadar eminim ki. Hadi bismillah. Ananı. Ya lulu ya lulu ey lulu. Allah. Ya, <laughs> gördün mü? Ya lulu ya. Eleman arkamda. <laughs> Farkındayım. Farkındayım.
Aracın lastiğini patladığını ben de farkındayım. Sen mi farkındasın yani sadece yani?
Ya lulu ya lulu. Önümü de görmüyorum şu an.
Aman tanrım dedi. Ananı sikeyim.
Alo.
Alo.
<laughs> Ee, sen niye dondun öyle durdun orada?
Ramazan ayında birden pat diye çıkınca o şoku yaşıyorsun. Ben oruç muydum ya?
Ne bileyim amına koyayım ya. Ne yapacağımı bilemedim ki.
Yürüdün yürüdün. Durdum böyle. <laughs> Dostum kimlik kartını gösterir misin lütfen?
Selamlar, ben İbrahim.
Instagram'da on yedi milyon takipçim var.
Tebrik ederim. on iki yıllık hayatınızı sadece bir belge için tamamladınız. Şimdi sizden altı yıl önce okuldan ayrılmış olan arkadaşlarınızdan daha düşük bir ücretle bir işe başlayabilirsiniz. Sizi tebrik ederim. Benim adım Don, şey, e, Yeni Sezek oldu.
Ben oğlum.
Kendimi takdim ettim. Lütfen şu işe bakar mısınız? Bu güzel koşalım.
Şu an geliyor geliyor geliyor.
Çağan geliyor.
Geliyor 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 arkamda arkamda arkamda. Aç kapıyı aç. Kapıyı kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı açma.
Eee.
Bom, bombadan kapısını kapatmak ya.
Dostum sakin ol. Ah, sakin ol. Sakin ol. Yoksa seni vururum, tamam mı? Beni duydun değil mi?
Porque mucha gente cae ahí, hombre, y ahora tu mejor skin.
<laughs> Tam onun mekanı bu arada. Onun ben yazacağın zamana.
Nom nom nom.
Ah, bu yazda şeyi okuyordum. Korktum mu? Evet evet. O yüzden saklanacağım diyorum ya. F basıyorsun direkt saklanıyor arkasına.
Twelve seconds later.
Yorulacağım vakti. Evet Çağan Bey. Ee, benim adım e, Enes Koltuk. Bugün sizi iş görüşmesi için davet ettim. Buyurun, size ikramımızdır.
Çok sağ olun.
İstediğinizi yiyebilirsiniz.
O arka tarafta iki saat bozuk mu acaba ya?
Ee, onun biraz pili fazla geliyordu, ondan öyle yapıyor. Sen niye böyle yapıyorsun? Yapma. Sana yapma demedik mi? Neyse. Bunu boş verin. Şimdi sizi kaç yıl boyunca okumuştunuz acaba?
Ben e, üniversite mezunuyum.
Üniversite mezunu. Hangi okul? Tamam.
İTÜ'de okudum. İstanbul'da.
Benim boynum ağrıyordu. Aşağı bakıyorum, kusura bakmayın. Ben sizi görüyorum şu an. Siz İTÜ'de okudunuz. Bana diplomanızı verebilir misiniz acaba? Hemen.
Şu şekilde göster.
Evet. Hemen bir bakıyorum. Hemen şurada bana bak bana. Aman tanrım Çağan Bey, bu istatistikler, bu istatistikler çok iyi. Efendim size o zaman hemen en üst kuruldan başlatıyorum. Burada çaycımız eksik. Sizi çaycı yapacağız. Aylık on sekiz milyar maaş alacaksınız. Hemen kayıt işlemlerini hallediyorum ben. Rica ederim. Tıkı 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 tıkı. Efendim hallettim. Yeni işiniz hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bu da sizindir, takınız.
Evet Ayşe kızım ne yaptın? Ee, bu istatistikleri aldım. Bu ses nereden geliyor ya? Allah Allah. Çağan Bey ne yapıyorsunuz? Çağan Bey hemen kesin şunu, bunu yapamazsınız.
Siz de öyle.
Aman boş ver. Oğlum yeşil ağızlı bunun ne alaka anlamadım ama.
Geliyor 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 geliyor. Aç kapıyı.
Açın kapıyı açın. <laughs> Çağan. Çağan sakin ol. Sakin ol.
Açsana.
Çağan.
Kapatsana. Kapat onu.
Çağan
Ne buldum?
Niye bu kadar stres yaptın oğlum? Tövbe. Elimde fenerle.
Açıyorum.
Kapat şimdi. Buradayım be burada.
E, sağdan gidelim sağdan.
Two seconds later.
Açıyorum lan.
Şu an geliyor bu yine ya. Geliyor yine ya. Gel buraya gir. Kapıyı açar mı? Açarsa F. Kapı da mal gibi duruyor şu an abi. Açamıyormuş.
Oğlum niye yatağın altına saklanma koydunuz?
Oy bu ne güzel yatakmış.
Niye yatağın altına? Ne saçma iş bu.
İki kişi saklansın diye.
Hello. Şşş, bir dakika. Şu ne?
Kapı burada, kapı burada, kapı burada. Ama gidebilir miyiz oraya?
Oraya koşacağız.
Hadi o zaman zorlayayım. Al.
Yanıyorum. Ender uyan. Ender.
Abi ben de ekran bembeyaz. Hiçbir şey göremedim biliyor musun? Bir dakika, The End mi?
Sessiz olsana. Sessiz.
Buradayım burada. Duymuyor ki.
Kitaplara bakacağız kanka şifre için.
Allah.
Gece bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Heh.
Ben gözükmüyorum oğlum.
Evet. Yanlış yere götürmesin bizi. Allah. Hayır. Am.
Thanks for watching, and don't forget to like and subscribe.